Trigonometrik fonksiyonların integralleriyle devam ediyoruz. Biraz uzun bir ders olabilir. Hadi bakalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Şimdi ilkel halleri öğrenmemiz gerekiyor. Kosinüsün integrali nedir ve sinüsün integrali nedir? Hemen kosinüs. Şimdi soruyorum, kimin türevi kosinüstü? Sinüs x'in türevi kosinüstü. O zaman kosinüsün integrali sinüs x. Kimin türevi sinüstü? Bakın kosinüsün türevi sinüstü ama eksi sinüstü. O yüzden bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Sinüsün integrali eksi cos x artı c olacak. Ha, unutursanız hemen türevden hatırlayın. Arkadaşım türev, kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüs. O zaman bu eksiyi karşıya atarsam ha demek ki sinüsün integrali eksi kosinüs diyebilirsiniz. Ya da çok elzem olmasa da bakın birim çemberden hatırlayabilirsiniz. Analitik düzlemde kosinüs burada artı burada eksi, sinüs burada artı burada eksi oluyordu. Sadece saat yönüne türev ve saat yönünün tersine de integral derseniz yine hatırlarsınız. Dediğim gibi yani ıvır zıvır bir şey ama hani işe yarayabilir. Bakın sinüsün türevi kosinüs, kosinüsün türevi eksi sinüs. Tersten bakarsam kosinüsün integrali sinüs, sinüsün integrali eksi kosinüs şeklinde hatırlayabilirsiniz. Ha şimdi ilkine bakın. Burada içlilerde ne yapacağız? Eğer içi görürsek hemen normalde biz ne yapıyorduk? U diyorduk değil mi? O zaman 3x'e ben u dersem soru ne olur? Sinüs u olur. Peki buradan 3dx eşittir du olacağından 3'ü de karşıya atarsam bakın ne oldu? Dx yerine de 1 bölü 3 du yazarım. O zaman 1 bölü 3 burada kalırsa sinüsün integrali eksi kosinüs u artı c olur. O zaman eksi 1 bölü 3 u'yu da yerine yazarsam kosinüs 3x artı c olur. Peki her seferinde bu kadar uzatmalı mıyım? Hayır. Pratik olarak bakın ne yapacağız. Ama dediğim gibi karışık ifadelerde siz yine değişken değiştirmenizi yapın ama içerisinin türevi basit. Yani sabit sayı olunca bakın bunun türevini 2. O zaman bunu çarpımsal tersi olarak dışarı yazıyorum. 1 bölü 2. Sonra şunu yapıyorum. Sinüsün integrali nedir? Eksi kosinüs diyorum. Tıpkı türevdeki gibi içine dokunmuyorum. Yani 2x eksi 3 artı c olur. Bakın hiç değişken değiştirmeye gerek yok. Hemen bunu yapalım. X eksi 1 bölü 2'nin türevi nedir? 1 bölü 2. Eğer hemen göremezseniz paydayı dağıtın. Bakın bunun türevi 0. Ha, bunun türevine 1 bölü 2. O zaman bunun çarpımsal tersini yani 2'ye başa atıyorum. Kosinüsün integrali sinüs ve içini aynen yazıyorum. X eksi 1 bölü 2 artı c. Bakın bunu pratik olarak yazmanız önemli çünkü çok fazla kullanacağız ara işlem olarak. Değişken değiştirmelerde de zaten daha önce yapmıştık ama hani 1-2 hatırlatma örneği yapalım. Bakın x var, sinüs var, ha, ama iç var. O zaman ben neyi öğrenmiştim değişken değiştirmede? İçi gördün mü? Hemen yapıştır u'yu. O zaman bu ne oldu? Sinüs u oldu. Bunu türevini alırsam, yani türev diyorum ama aslında ne yapıyoruz? Diferansiyel alıyoruz değil mi? 2x dx eşittir du. O zaman 2'yi at bakayım karşıya.
X ve dx denilen parçada ne olmuş oldu? 1 bölü 2 du oldu. O halde 1 bölü 2 sinüsün integrali eksi kosinüs u artı c olur. Hemen u'yu yerine yazarsan kosinüs x kare artı 2 artı c olur. Bakın bunlar henüz basit basit değişken değiştirmeler. Bakın ln x ve 1 bölü x zaten önemli bir ikiliydi değil mi? Zaten bunu görür görmez artık yapıştırıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama olmadı mı? Mesela ama bakın içliği gördüm değil mi? Hemen içi gördüm madem ln x'e u dedim. İntegralde inşa etmeye devam edelim. Kosinüs u oldu. Al bakalım türevini 1 bölü x dx eşittir du oldu. O da var mı hazırda? Evet bak hazırda var. O zaman dx bölü x'e de ben ne diyormuşum? Du diyormuşum. Bak ne kadar basit bir ifade oldu. Kosinüsün integrali ne dedik artık? Sinüs u artı c olur. Hemen u'yu yerine yazarsam sinüs ln x artı c olacaktır. Peki burada ne yapmalıyım? Cos 4 eksi sin 4. Bakın hemen karışık olan durumlarda trigonometri olarak düşünün soruyu ve en sade şekli nedir? Şimdi c üzeri 4 eksi s üzeri 4. Mutlaka trigonometride karşınıza çıkmıştır. İki kare farkı olarak açarsam c kare eksi s kare ve c kare artı s kare olur. Sin kare artı cos karenin ben zaten 1 olduğunu biliyorum. Burada ne kaldı elimde bakın? Cos kare x eksi sin kare x. Peki bu kimin açılımıdır? Çok doğru söylediniz. Kosinüsün yarım açısıdır. O zaman şu devasa şey kosinüs 2x'miş. Hemen yazarsak yerine soru demek ki bana neyi soruyormuş? Kosinüs 2x dx'i soruyor. Hemen artık bak hızlanalım. Bunun türevi ne? 2. O zaman ters 1 bölü 2. Kosinüsün integrali ne? Sinüs 2x artı c olur. Madem trigonometri sadeleştirmeleri yapıyoruz, hemen bir soruda daha ele alalım. Bakın diyor ki x pi ile 2pi arasındadır. Buna göre 1 artı cos x'in integrali nedir? Tabii karekök. Şimdi biz 1 ile oynamayı öğrenmiştik değil mi? 1'in yanında kosinüs olunca 1'i çok rahat yok edebiliyorduk değil mi? Kosinüsün yarım açısıyla. Şimdi madem burada artı 1 var, o zaman benim eksi 1'e ihtiyacım var ve kosinüsün eksi 1'li olan yarım açısını açıyorum. Bakın ben bunun yerine bunu yazarsam ifade yok olur mu? Olur. O zaman 1 artı 2 cos kare x bölü 2 eksi 1 diye açarsam çok güzel bir ifade yakalamış olacağım. Hemen bakın ne olmuş oldu? 2 cos kare x bölü 2 dx eşittir. Şöyle biraz soldan devam edelim. Şimdi burayı kök dışına çıkaralım. Burada zaten kök 2 çıkacak. Değil mi? İntegral. Cos karenin karekökü ne olur? Bakın sakın unutmayın. Mutlak kosinüs x bölü 2 olacaktır. Sakın unutma mutlağı. Şimdi peki acaba içerisi pozitif mi negatif mi nasıl anlayacağım? Bak işte bana bir tane aralık vermiş burada. Ha diyor ki x pi ile 2pi arasında ama bana x bölü 2 lazım. O zaman her tarafı 2'ye bölersem bakın 2'ye böl böl böl.
Ha, o zaman pi bölü 2 ile pi arasındaymış x bölü 2 açısı. Yani 90 ile 180 arası hangi bölgeye denk geliyordu? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için ben bunu eksi olarak açıyormuşum. Bakın eksiyi dışarı attım. Hemen artık integralimizi alabilirim. Bakın içinin türevi nedir? 1 bölü 2. O zaman ters çevir. Yani 2. Kosinüsün integrali sinüs x bölü 2 artı c olur. Yani eksi 2 kök 2 sinüs x bölü 2 artı c olur. Sinüs x çarpı kosinüs x. Bakın bunu 3 farklı şekilde çözebilirsiniz. Ben birini yapacağım, diğerlerini ise yollarını size söyleyeceğim. Şimdi ilk önce ne yapabilirim? Bakın şöyle birinci şekilde. Sinüs x çarpı kosinüs x kime eşitti? Bakın sinüs 2x'in açılımıdır değil mi aslında? Ama 2 sinüs x kosinüs x olarak açılıyordu. Başında 2 yok. 2'yi o zaman karşıya atarsam demek ki sinüs x kosinüs x neydi? Sinüs 2x'in yarısı olur. O zaman ben bunun yerine 1 bölü 2 sinüs 2x yazabilirmişim. Bakın kolay bir integral oldu. 1 bölü 2 çarpı içinin türevi 2, o zaman 1 bölü 2 dışarı. Sinüsün integrali eksi kosinüs ve içine aynen yazıyorum. Yani sonucum ne oldu? Eksi 1 bölü 4 kosinüs 2x artı c olur. Ama bir bakarsınız şıklarda yok. O halde ne yaparsınız? Bakın sinüs x'e u derseniz kosinüs x dx zaten du olacaktır. O zaman u du. O da mı şıklarda yok? O zaman kosinüs x'e u dersiniz. Sinüs x dx du olacak ama kosinüsün türevi eksi olduğu için eksi du ya da eksi u du olur. Bakın görsel olarak hepsinin de sonucu farklı olacak ama fonksiyon aynıdır. Şıklarda artık hangisi varsa inisiyatif tabii şıkları hazırlayan kişiye kalmıştır. Bunları mutlaka siz devam ettirin. U kare bölü 2, u kare bölü 2, sonra u'ları yerine yazın işte. Değişken değiştirmeden de aşina olduğumuz sorular aslında değil mi? Bakın şimdi sinüs ve kosinüs yan yana olduğu zaman ya da bölüm olarak hiç fark etmez. Mümkün olduğu kadar değişken değiştirme yapmaya çalışacağız. Çünkü sinüse u desem cos x dx du oluyor. Kosinüse u desem sinüs x dx du olacaktır. Şimdi bu soru biraz sırıtıyor. Tek başına zaten kosinüs x dx burada olduğuna göre o halde ben sinüs x'e u dersem, bakın kuralım integrali. Sinüse u dedim, o zaman burası ne oldu? U kare. Hemen alt türevini kosinüs x dx'te ne olacaktır bakın du olacak. O halde hemen bunun yerine du yazabilirim. Sonucum ne olur? U küp bölü 3 artı c. U yerine sinüs x'i hemen yazarsam sin küp x bölü 3 artı c olur benim integralim. Bakın bu da farklı bir şey. Şimdi bunu iki şekilde yazabilirsiniz. Bir, yine birinci yolu ben yapayım. Sinüs 2x'in açılımını biliyorum değil mi? Hemen sinüs 2x'in açılımı nedir? 2 sinüs x kosinüs x dx olur. O zaman burada cos kare, burada da var. Ne oldu? Cos küp x 2'yi dışarı attım ve sinüs x dx dedim. O zaman bak az önceki soru gibi oldu. 2, bakın hemen cos x'e u dedim. Burası ne oldu? U küp. Eksi sinüs x dx'te du oldu. O zaman bakın sinüs x dx yerine de eksi du diyebilirim. Yani eksi 2 u üzeri 4 bölü 4 olur. Yani eksi 1 bölü 2. Şuradan sadeleştirdim. U neydi? Kosinüs. Yani cos üzeri 4x artı c olur. Ha, ya da ikinci yol olarak ki bunu size bırakayım artık. Bak hiç dokunmuyorum integrale. Şöyle hatta 2x dx. Siz cos kareye u derseniz zaten bunun türevi nedir? Bakın 2 kosinüs sinüs. Bakın sinüsün yarım açısı, o zaman bu direkt du olacak. İsterseniz de bu şekilde çözebilirsiniz. Zaten aynı sonucu bulacaksınız. Bakın dikkat ediyorsanız artık kuvvetleri teker teker arttırıyoruz. Ha, şimdi sin kare ve cos küp eğer şimdi burada tek başına cos olunca kolay, hemen sinüse u diyorduk ama kuvvetler artık ikisi de birden büyükse şunu diyoruz size kesinlikle: kuvveti tek olanı parçala. Ha, bu ne demek? Hemen şuna bakıyorum. Şimdi bunun kuvveti 2, bunun kuvveti 3. O zaman kuvveti tek olan kim? Kosinüs. O zaman kosinüsten birini dışarı atıyorsunuz. Yani bak sin kare x. Küpten birini atınca kaç kaldı? Kare kaldı. Cos kare x çarpı bakın kosinüs x dx. Ha, bunun anlamı nedir? Şu dışarı attığınız du olacak. O halde kime u demeliymişim? Kosinüs x dx du olacağına göre sinüse u diyecekmişim. Hemen köşede yapalım. Bakın sinüs x'e ben u dersem bir yandan da inşa edelim. Burası ne oldu? U kare oldu. Kosinüs x dx du oldu. Bakın burası da du oldu. Ha, şimdi cos kare kaldı. Cos kareyi ben u cinsinden yazmalıyım. O zaman cos kare x ile sin kare x'in ben 1 olduğunu biliyordum. Bunu arıyorum zaten. Bu ne olur? 1 eksi sin kare x değil mi? Sin karenin de artık buradan u kare olduğunu biliyorum. O zaman cos kare x'te ne olur? 1 eksi u kare. O halde cos kare yerine de 1 eksi u kare yazarsam mevzu biter. Şimdi burayı dağıtırsak bakın u kare eksi u üzeri 4 du olur. Eşittir. Hemen bunun sonucu u küp bölü 3 eksi bunun da sonucu u üzeri 5 bölü 5 artı c. U'yu da yerine yazarsak yani sin küp x bölü 3 eksi ve sin üzeri 5x bölü 5 artı c benim sonucum olur. Neyi unutmuyormuşuz? Kuvveti tek olanı parçalıyormuşuz. Peki ya ikisinin kuvveti tekse o zaman keyif sizin ama mutlaka şıklara bakın. Tıpkı sinüs x çarpı kosinüs x sorusu gibi. Eğer şıklar ağırlıklı kosinüslüyse kosinüse u deyin, yani sinüsü parçalayın. Eğer şıklarda ağırlıklı olarak sinüs varsa o zaman sinüse u deyin, Yani kosinüsü parçalayın. Şimdi elimizde şık olmadığı için ben keyfi davranacağım ki ben şahsen küçük olan kuvveti, eğer ikisi tekse küçük olan kuvveti parçalamayı tercih ederim. Ne yapıyormuşuz buraya bak. Sinüs üzeri 5x çarpı bunu 2 artı 1 şeklinde birini dışarı atıyorum. Cos kare x çarpı kosinüs x dx olarak yazdım. Madem cos x dx oluştu, demek ki sinüse u diyeceğim. Hemen köşede yapıyorum. Bütün ihtiyaçlarımızı bak buradan karşılayalım. Sinüs x'e ben u dedim. O zaman kosinüs x dx du oldu. Bir önceki örnekte de görmüştük. Artık bunları hızlı hızlı yazabiliriz. C karenin de 1 eksi s kare olduğunu biliyorum. Yani 1 eksi u kare. O zaman hemen u üzeri 5 çarpı 1 eksi burası da u kare olur. Bu zaten du'ydu. Yani integral. Dağıt bakayım burayı. U üzeri 5 eksi. Dağıt bakalım buradan. U üzeri 7 du olur. İntegrali alalım. U üzeri 6 bölü 6 eksi u üzeri 8 bölü 8 artı c. Koy bakalım u'yu yerine. Temiz bir sonuç olur. Peki ya acaba bölüm olarak olursa? Ya bölme de zaten çarpma değil midir? O zaman yine kuvveti tek olanı parçala. Ama bu mantığı şöyle özelleştirebilirsiniz. Ya paydadakini değil de mümkünse pay kısmındakini parçalayın. Çünkü benim derdim şu: kosinüse u dersem sinüs çarpı dx'e de du demek. Eğer ben paya u dersem du şöyle alt alta olacak, olmayacak. O yüzden bölmede payı parçalayın. Hemen ne yaptık? Bakın sin kare çarpı sin diye payı parçaladık. Sinüs x çarpı dx oluştuğuna göre demek ki kime u diyeceğim? Kosinüse u diyeceğim. Kosinüs x'e ben u dersem eksi sinüs x dx eşittir du olur. Bu eksiği at bakayım şu karşıya. Eşittir. Hemen bak inşaya başlayalım. Kosinüse u demiştik. O zaman u üzeri 5. Sinüs x dx'te ne oldu? Eksi du. Kaldı geriye sin kare. O zaman sin karede 1 eksi c kare olduğuna göre yani 1 eksi u kare olur. Bundan sonrası basit, basit bir işlem kalabalığı. Bak şu eksiği bir kere içeri dağıtalım. Hiç sonradan unutmayalım bunu. Şöyle eksi artı. Yapacağım paydayı her ikisine dağıtmak. Eksi 1 bölü u üzeri 5 artı u kare bölü u üzeri 5. Siz buraları biraz daha hızlı yapabileceksiniz diye düşünüyorum. Ben böyle adım adım yazalım, görelim derdindeyim. Eksi, bak burayı ters çevirsem ne olur? U üzeri eksi 5 şöyle. Artı u kare bölü u üzeri 5 ne olur? U üzeri eksi 3. Tabanlar aynı, üstler çıkarılır. Hemen artık bunun integralini kolay alabiliriz değil mi? Eksi, kuvveti bir arttır. U üzeri eksi 4 aynısı alta. Şöyle bu görünmedi. Şöyle 4.
Artı kuvveti 1 arttır. U üzeri eksi 2 bölü eksi 2 artı c olur. Şu eksiyle şu eksi birbirini götürdü. 1 bölü 4. Bak burası 1 bölü u üzeri 4 artı, hatta eksi oldu. Şöyle eksi 1 bölü 2 1 bölü u kare artı c olur. Yerine yazarsak bak 1 bölü 4 çarpı 1 bölü u'ya ne demiştik? Kosinüs. O zaman cos üzeri 4x eksi 1 bölü 2 1 bölü cos kare x artı c olur. Olur da şıklarda bunu göremezseniz bakın 1 bölü kosinüs sekant demek değil miydi? O zaman 1 bölü 4 sekant üzeri 4x eksi 1 bölü 2 bu da sekant kare x olur diyoruz. Cos kare x de önemlidir. Burada artık önemli bir durum kullanacağız. Kareden nasıl kurtaracağız? Her zamanki artık klişe lafımız kareler varsa sin kare, kos kare ya da yarım açı. O zaman bakınız hemen açalım. Kosinüs 2x'in yarım açısı 2 kos kare x eksi 1 demek değil miydi? Şimdi kos karenin mi integrali kolay alınır, kosinüs x'in mi? Bu birinci dereceden olduğu için daha ilk başta yaptığım örnekler gibi basit olacak. O halde kos kareyi bunun cinsinden yazıyorum. Eğer sin kare sorarlarsa sin kare içinde bu ifadeyi yazıyoruz. Bakın şunu ve sin kareyi bu sefer cos 2x cinsinden yazıyoruz. O zaman hemen şuradan çekelim bakalım. Kosinüs 2x artı 1 eşittir 2 cos kare x olur. 2'yi de karşıya atarsam ben neyi biliyorum? Cos kare yerine bu ifadeyi yazabilirmişim. Hemen buradan artık devam edersek 1 bölü 2, bak içinin türevi 2, o zaman oradan da ters çevir 1 bölü 2. Kosinüsün integrali sinüs 2x artı, şu hatta 1 bölü 2 en dışa, birinde integrali x artı c olur. Yani 1 bölü 4 sinüs 2x artı x bölü 2 artı c olur. Dediğim gibi aynısını yani sin kare x dx'i de sorarsa aynı şekilde yapacaksınız. Bu sefer cos 2x'i buradan çekeceksiniz. Gelelim bir de tanjanta. Tanjanta o kadar oyalanmayacağız çünkü numaraları hep aynıdır. Şimdi kimin türevi tanjanttır diye düşünecek olursanız türev alma kurallarından hiçbir şey bulamayacaksınız. O zaman ne yapıyoruz? En sade şekline çevirebilmek için trigonometride de yaptığımız gibi biz tanjantı nasıl yazıyorduk? Sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazıyorduk. Kesir olunca ilk neye bakıyorduk? Acaba pay paydanın türevi mi diye bakıyorduk. Şimdi kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüs x. Yukarıda var mı? Eğer başına eksi koyarsam evet olur. Madem başına eksi koydum dışarıya da eksi atarım. Şimdi bakın pay paydanın türevi oldu. Geçen ders bol bol çalıştık. O zaman sonuç ne olur? Ln payda. O zaman eksi ln Payda olur. Ha, diyelim ki bunu şıklarda görmediniz. O zaman logaritmanın özelliğinden eksiği başa atarım. Yani ln cos üzeri eksi 1x artı c. Tabi 1 bölü cos ne olur? Sekant olur. O zaman sekant x artı c olacaktır. Ha, kotanjant için de aynısını yapıyorsunuz. Bakın dx kotanjantta da o zaman cos x bölü sinüs x olacaktır. Ve hemen bakıyorum. Paydanın türevi ne? Kosinüs x. Bak artık burada eksiye çarpmama gerek yok. Çünkü pay direkt paydanın türevi. O zaman sonuç ln sinüs x artı c olacaktır. Bakın bundan sonra ben hep tanjantlar için çözüm yapacağım. Ama kotanjantlarını sorarlarsa aynı şekilde çözeceksiniz. Bunu artık şak diye söyleyebilirsiniz diye düşünüyoruz. Bakın tanjant kare x artı 1 kimin türeviydi? Çok doğru söylediniz. Direkt zaten tanjant x'in türeviydi, değil mi? O zaman tanjantın türevi 1 artı tanjant kare olduğuna göre tanjant kare x artı 1'in türevi direkt tanjant x'tir. Çok önemli bir şablondur. Bunu da sık sık göreceksiniz. Ama bunun yerine ne yazabilirler? Hatırlarsanız tanjantın türevi 3 taneydi, değil mi? Hatırlayalım, tanjant x'in türevleri 1 artı tanjant kare. Bunun yerine s bölü c yazarsak zaten 1 bölü cos kare ve sekant kare oluyordu. O zaman bana bunun, bunun ve bunun integralini sorduğunda sonuç hep tanjant x. Onu da bu şekilde gösterelim. Bakın bunlar önemli ikililerdir. Tanjant ve cos kare, sekant kare ve tanjant kare artı x. Ama kotanjant kare, kotan kare x artı 1'in integrali ne olur? Evet, kotanjantın türevi 1 artı kotanjant kare ama eksiliydi. O zaman bunun da integrali eksi kotanjant x artı c olacaktır. Dediğim gibi bunu da bu sefer tam tersi 1 bölü sinüs ve kosekant kare şeklinde verecek ama başındaki eksileri unutmayın. Şimdi tanjantı öğrendik. Tanjant kare x artı 1 tanjantın türeviydi. Ha, o zaman ben burada ne yapabilirim? Ya burada artı 1 olsaydı çok şık olacaktı. O zaman diyoruz ki madem artı 1'e ihtiyacın var, koy arkadaş artı 1'i. Hiç önemli değil. Çünkü ben bunun önüne 1 eksi 1 daha koyarsam ifadeyi değiştirmemiş olacağım. Şimdi integrali ayrı ayrı düşünürsek, yani tanjant kare artı x artı 1 dx eksi dx. Hani oradaki 1'i şöyle açarsam bak oldukça basit bir şey oldu. Demek ki tanjant kare olarak verirse ne yapıyormuşuz? Artı 1 eksi 1 koyuyormuşum. Çünkü tanjant kare x artı 1'in integrali artık tanjant x, bunu biliyorum. Eksi. Burada 1 var. 1'in integrali kim? X artı c olur. Şimdi bu soru üzerine sizin düşünmenizi istiyorum. Aynı yöntemle ne yapabiliriz biz buraya diyoruz. Şimdi tanjant, tanjant kare, tanjant üzeri 4 ne verirse versin. Çoğunlukla hedef zaten bakın tanjant, Ve tanjant kare artı 1'i elde etmektir. O zaman diyoruz ki aynı mantıkla biz burayı yürütebilir miyiz? Çünkü türevi tanjant olan bir şey bilmiyorum. O zaman ben bunu tanjant kare x çarpı tanjant x dx şeklinde yazabilirim, değil mi? Bakın tanjant kare tanjantın türevinden gelir. Ama neyi öğrendim ben? Artı 1 eksi 1, değil mi? O halde ki bakın tanjantı başa alayım böyle daha düzgün yazmak için. Tanjant karenin olduğu yere tanjant artı 1 eksi 1 dersem ne olur? Bu ifade artık tanjantın türevi mi? Evet. O zaman integrali şöyle dağıtabilirim. Tanjant x çarpı bakın tanjant kare x artı 1. Bakın şunu dağıttım. Şimdi de şöyle dağıtacağım. Yani eksi tanjant x dx şeklinde dağıtabilirim. Ha artık işi hiç uzatmayalım. Bakın eğer ben buraya u dersem burası direkt du olacak, değil mi? Hatta bakın böyle dx'ini unutmuşuz. Ben buna u dersem bu du olacaktır. Yani burası integral u du oldu. Eksi. Tanjant hemen ilk örneğimizde zaten, değil mi? Yani ben yine yapayım. Sinüs x bölü kosinüs x'ti dx, değil mi? Eşittir. Bakın bu ne oldu? Hemen ben sonucu yazayım. U kare bölü 2 olur. U neydi? Tanjant. O zaman tanjant kare x bölü 2. Hemen yerine yazdım tanjantı. Eksi. Kosinüsün türevi nedir? Sinüs ama eksi sinüs, değil mi? O zaman şu eksiyi ben içeri atarsam aynı şey olur mu? Evet, bakın pay direkt paydan türevi oldu. Artık burası artı oldu. Ln payda artı c şeklinde olacaktır. Dediğim gibi bakın hedef yine neresi oldu? Yine tanjant ve tanjant x olmuş oldu.